Görünenin ötesinde bir şey var mı? Bir sabah uyandığında, çevrendeki her şeyin bir rüya olduğunu fark etsen, ne hissederdin? Sana, gördüğün hiçbir şeyin gerçek olmadığını söylesem, İnanır mısın? Gözlerinle gördüğün, ellerinle dokunduğun şeylerin sadece bir illüzyon olması mümkün mü? İşte bugün, bu soruların kalbine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Bugün gerçeklik kavramını sorguluyoruz. Nedir gerçek olan? Ve ya ne kadarına güvenebiliriz? Bölüm bir. Gerçeklik nedir? Gerçeklik, her gün içinde yaşadığımız, sandığımız, kabul ettiğimiz şeydir. Ama bu basit görünen kavram, belki de en karmaşık olanıdır. Aristoteles için gerçeklik, nesnelerin fiziksel doğasıydı. Platon içinse gerçeklik, duyularla algılanamayan idealar dünyasıydı. Yani, bu dünya değil, onun ötesindeki öz gerçekti. Ve bugün, biz hala bu sorunun cevabını tam olarak bilmiyoruz. Bilimsel olarak gerçeklik, gözlemlenebilir, ölçülebilir olan her şeydir. Ama ya gözlemcinin kendisi gerçekliği değiştiriyorsa? Bölüm iki. Duyulara güvenilebilir mi? Gözlerimizle görür, kulaklarımızla duyar, ellerimizle hissederiz. Ama bunlar bize ne kadar doğruyu gösterir? Bir serap gördüğünde, o an senin için o görüntü gerçektir. Ama sonra, onun olmadığını anlarsın. Peki ya şimdi gördüğün şeylerde birer serapsa? Duyularımız sınırlı. Biz ışığın sadece çok küçük bir kısmını görebiliyoruz. Sesin sadece belirli frekanslarını duyabiliyoruz. Yani gerçeklik dediğimiz şey, aslında beynimizin yorumladığı bir veri yığını olabilir. Bölüm üç. Beyin ve zihin gerçekliğin kurgu yönü. Beynimiz, dış dünyadan gelen sinyalleri işler. Ama hiçbir zaman dış dünyayı doğrudan görmeyiz. Sadece sinyalleri yorumlarız. Bir elmayı görüyorsun diyelim. O elmayı algılayıp beyne sinyal gönderiyor. Ama senin zihnindeki elma, o gerçek elma değil, beyninin yarattığı bir temsildir. Bu durumda gerçek olan ne? Beynimiz mi gerçekliği yaratıyor? Yoksa biz zaten bir tür zihinsel simülasyon içinde miyiz? Bölüm dört. Zaman ve mekan gerçek mi?
Zaman senin için ileri doğru akan bir nehir gibi. Ama bilim, zamanın mutlak olmadığını söylüyor. Einstein'ın izafiyet teorisine göre zaman, kütleye ve hıza göre değişebilir. Bir kara deliğe yaklaşsan, zaman senin için yavaşlar. Ama dışarıdan bakan biri için sen neredeyse durmuş gibi görünürsün. Bu ne demek biliyor musun? Zaman bile göreceliyse, gerçeklik mutlak olabilir mi? Ya da şöyle soralım, zaman ve mekan sadece zihnimizin algısıysa, bu evrende ne gerçekten var? Bölüm beş, Simülasyon Teorisi ve Dijital Gerçeklik. Giderek daha çok insanın sorduğu soru, acaba bu dünya bir simülasyon olabilir mi? Elon Musk, ünlü bir sözünde şöyle diyor, gerçek dünyada değil, çok büyük ihtimalle bir simülasyondayız. Bilgisayarlar ilerledikçe, biz de kendi gerçekliklerimizi yaratmaya başladık. Sanal gerçeklik gözlükleri, yapay zekalar, dijital evrenler. Bu gelişmeler, şu soruyu doğuruyor, biz de birileri tarafından kodlanmış olabilir miyiz? Ve eğer öyleyse, gerçeklik, sadece bir yazılımın içinde işleyen bir sistemden mi ibaret? Bu sadece bilim kurgu değil. Artık ciddi felsefi ve bilimsel tartışmaların konusu. Bölüm altı, Kendi gerçekliğini yaratmak. Peki gerçeklik dışarıda mı başlar, içeride mi? Belki de gerçeklik, senin neye inandığın, neyi kabul ettiğindir. İçsel dünyan değiştiğinde, dışsal gerçeklik de değişmeye başlar. Meditasyon yapanlar, derin transa girenler, bilinç dışına geçenler. Hepsi aynı şeyi söylüyor, gerçeklik sabit değil. Değişken, akışkan ve bazen tamamen kişisel. Senin gerçeğinle bir başkasının gerçeği uyuşmayabilir. Ve bu da demektir ki, herkesin kendi evreni vardır. Sonuç, gerçekliğin ardındaki sessizlik. En sonunda şuna geliyoruz, belki de gerçeklik, sadece sessizliktir. Düşüncelerin bittiği yerde ortaya çıkan bir sadelik. Metafizik bu noktada sadece bir alan değil, bir çağrıdır. Gördüğünü sorgula. Duyduğunu incele. Sana dayatılan her gerçeği kabul etme. Çünkü belki de gerçek olan sadece senin onu arama çaban.